Evet, ilk videomuza hoş geldiniz. <laughs> Bugün dışarı çıktık bir anda. Pazar vlogu yapalım dedik. Mercan, Mercan. Yola çıktık bir anda. Nereye gideceğimizi bilemedik. Sonra nereye geldik? Osman Gazi Köprüsü'nün oraya geldik. Hem gezeriz dedik, hem değişiklik olur diye. Hava çok sıcak, inanılmaz sıcak. Yaz gibi yani, bir de kalın kalın giyindik. Ama burası çok güzel. Tofaşımız burada bizimle beraber. Biz de onunla beraberiz. Genellikle videolarımızda Mercan, ben ve eşim Necati olacak.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Güzel, şimdi öyle biraz gezinelim dedik. Hava da güzel, burada durduk. Bir anda çıktık aşağılara. <laughs> Bilmiyorum ne diyeceğimi. <laughs> Neyse, alışırız ya. Petrole falan uğradık. Oradan markete geçtik. Sonra yol bizi buraya getirdi. Öyle bir planımız yok aslında. Genel olarak videolarda da çok plan, yani uzun bir süre olmaz herhalde. Olana kadar bakarız. İlerleyen süreçte ne olur ne biter. Genelde pazar günleri Necati'nin de izni olduğu için hafta içi ben zaten Mercan'la falan evde oluyorum. Ya da akşamları çıkıyoruz. Instagram'da zaten bütün videolar akşam. Bütün dediğim de işte 2-3 tane falan <laughs> paylaştım. Benim rollenir. <laughs> Mercan'la anneannesi de bize eşlik ediyor. Mercan iyi mi? Beğendin mi? Elimi tutmak ister misin? Sen? Sen al. Kucağına alacağım ben onu. Şöyle tutabilirim. He, tamam, babaya gidiyor. Yine görüşürüz. Devam ediyor. Neco geldi. <laughs> Basalım onu. Tak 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 kapıda kim o? Çok iyi ya. Manzara mükemmel. Niye bu kadar güzel? Şu an bir masalın içinde gibiyim. Gideyim de prensimi bulayım bari. <laughs> İnek. <laughs> Uzaktan uzağa gidiyorsun. Kolay gelsin.
Sağ ol ya. Ne haber?
<laughs> İyi senden.
İyi.
Bitti mi yıkama işi? Yine. Yine bir yıkama. Arabayı rahat mı bıraksan azıcık? Kuru mu kaldı? <laughs>
Temizlememiz lazım. Temizliyoruz, pisleniyor.
Ay, iyiydi ama. Manzarayı gördün mü peki? Gel hemen bir foto.
Şurada gördüm.
Normaldir ya sen. Çektin mi bilmiyorum ki.
Çekemedim.
Niye alamadım?
Sen ne yapıyorsun?
Kral. Ben Mercan'la oynadım birazcık. Şimdi annemle oynuyorlar. Manzaranın keyfini çıkartıyordum. Bir sinek var, bir daha sinek var.
Allah Allah.
Vallahi. Çok kötü. Her şeyi de bıraktık oraya. Bir yandan masayı gözlüyorum. Şimdi bundan sonraki temizlik süreci ne?
Yarın.
Yarın ne var?
Komple detaylı.
Detaylı koltuk temizleme.
Evet. Koltukları komple temizleyeceğiz.
İyi bakayım. İyi madem. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Salça oldum ona. Anca geldi de. Çıkayım çıkayım şuraya çıkayım. <laughs> Sürekli güldüğümü fark ettim. Normalde de sürekli gülüyor muyum acaba? Gülüyorum demek ki. Videoda da gülüyorum. Mercan, annemle. Öyle işte. Ay yoruldum. Neyse ne diyecektim? He. Tofaş aldık. Yani bir hafta kadar falan oluyor. Ama şöyle bir şey. Neden onu aldık? Bütçemiz ona yetiyordu. Hem dedik böyle içerik falan çekersek güzel olabilir. Ama tamamen bütçeyle alakalı bir durum. Sonradan öyle deneyelim dedik. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Güzel, temiz, 98 model. Gayet iyi yani. Yürüyeninde, motorunda falan da bir şey yok. Bayağı bir götürür bizi. Aracımız yoktu, motorumuz vardı. Onu sattık. Ondan sonra dedik araçsız kalmayalım. Bunu alalım. Güzel oldu, beğendik. Isıtması çok iyi. Kış için iyi, uygun bir araba da yaz için bilmiyorum. Zorlu bir süreç. Zor geçer yani aslında. Geliyor sesi. Bir şeyler deniyor yine oralarda. <laughs> Uzaktan uzağa da kesiyoruz birbirimizi. Yani daha devam eder. Genellikle hani böyle gezelim edelim video çekelim modunda oluyorduk ama kendimize saklıyorduk. Dedim madem koyalım, hatıra olarak kalsın, dursun. Niye durmasın? Ya niye durmasın? Söyle bana. <laughs> İyi olur ya dedik. Öyle bir şey yaptık. Bazen Instagram'a falan video atmaya çalışıyorum. Yani normalde böyle aşırı sosyal medya kullanayım da aşırı sosyal medyada bir şeyler paylaşayım modunda hiç olmadık. Yani çift olarak da olmadık. Tek bireysel olarak da ikimiz de böyle bir şey düşünmemiştik. Daha çok hatta kullanmayalım, sosyal medyaya girmeyelim vesaire. Aramızda böyle hani şey konuşmalarda dönmüştür illaki.
Mercan 3 yaşına geldi. Bebekken falan da yapar mıydık? Yapardık. O kadar çok video çekiyordum ki aslında. Hem konuşurken ederken hem gezdiğimiz yerlerde fotoğraf olsun, video olsun ama sürekli bize kalıyordu. Yani gireyim Instagram'da paylaşayım, atayım YouTube'da vesaire videolar dursun demiyorduk ama en azından sürekli bir hem anı, hem heyecan, hem paylaşım, hem maddiyat, yani hepsi olabilir, niye olmasın? Sonuç olarak bir telefon, konuşkan biz. Sürekli gülüyorum zaten. <laughs> Konuşabilirim, o yüzden sorun da yaşamayız. Güzel olacağını düşünüyorum. Gittiğimiz yerlerde bir şeyler paylaşmayı seviyorum. Yani hayat öyle bir noktaya getirdi ki herkesi. Aslında birçok şeyden çekinir olduk. Yani biz böyle gündüzleri zaten Necati işte oluyor. Ben de aman aman gideyim dışarılarda gezeyim, o kafeye gideyim, bu kafeye gideyim yapan bir insan da değilim. O yüzden hafta sonları ya da genellikle akşamları böyle çocuğu parka getiriyoruz. Dışarı çıkacaksak işte işimizi hallediyoruz, hemen eve dönüyoruz falan. O moddaydık. Ama böyle yaptıkça da insan sürekli kendini bir noktadan sonra kapatıyor. Bunun önüne geçeriz falan dedik. Hem biraz da çektiğimiz videoları paylaşalım ki hem kendi sosyal hayatımız işte etkilenmesin vesaire. Tabii ki Türkiye koşullarında birazcık insan zorlanıyor. Birazcık değil, bayağı zorlanıyorsun her şeyde yani. Bindiğin arabadan tut da işte gittiğin yere kadar ödediğin bütün meblağlarda, bütün paralarda, aldığın kıyafete kadar birçok şey sorun yaşayabiliyorsun. Biliyoruz yani. Bildiğimiz için de en azından kendi hayatımızda bir işte odak noktamız değişir vesaire vesaire işte. İlerleyen süreçte de çok fazla konuşuruz. Hiç kimsenin hayatı toz pembe değil. Birçok şey herkes yaşayabiliyor hani. Ama biz en doğal halimizde dedik ki girelim, atalım videolarımızı. İzlenir izlenmez bize anı kalır. Mercan büyüdüğünde anılar kalmış olur. Mercan izler, bakar. Yoksa birçok şeyi zaten saklıyorduk işte bütün dediğim gibi videoları, resimlerimizi, fotoğraflarımızı, yaptıklarımızı, gezdiğimiz yerleri. O yüzden böyle başladık işte. Böyle bu benimki de yani tamamen kendimi çekeyim, anı kalsın, video kalsın. Sonrası Allah kerim, bilmiyoruz. Bakacağız artık. Öyle. Yani deneye deneye artık. Güzel ama ya. Bilmiyorum. Kendi kendime konuşmak da güzel. <laughs> Seviyorum sanırım. Yani ne olur ileride akrabalarımızla işte yan yana gelebiliriz. Kuzenlerimizle yan yana gelebiliriz. İlla ki yapacağımız bir şeyler olur. Sadece gezerken bize eşlik etmiş olacaksınız. Umarım beğenirsiniz videoları. Zaman geçiriyor olursunuz. Yani artık öyle bir hale geldik ki çünkü yemek yerken de bir video açayım, bir dizi açayım, bir film izleyeyim, aman bir müzik olsun. Yani hayatım sürekli bunlardan ibaret gibi gözüküyor ya da gözükmeyen kısımları da olabilir. Hepimiz buna şey yapıyoruz, ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden yemek arkadaşınız olurum. <laughs> Sonra gezerken ederken ya öyle vakit geçirebileceğiniz ya da bir aile profili olacak. O mantıklı olur. Ya bir de hani şey de değil, böyle bazı videolarda da var ya sürekli konuşan aileler, anneler, çocuklar oynuyor vesaire. Öyle bir şey de değil ya. Kimseye şey demiyorum. Herkes kendi istediği videoyu çeker, istediğiyle ilgilenir. Herkesin yani alanı da farklıdır ama böyle tamamen spontane olsun ya. Hani şurayı gezdik, burayı gördük. Bundan sonrasında da gideriz başka yeri gezeriz. Orayı gezerken paylaşırız. Görmeyen birine fikir olmuş olur. Ya burası, örnek veriyorum, burası bizim sürekli geldiğimiz bir park. Millet Bahçesi diye geçiyor herhalde, bilmiyorum ama Kocaeli'nde güzel bir park. Sürekli çocuklar için alan var. Büyükler işte gitsin kafesini alsın, içeceğini alsın, otursun. Şöyle banklar var, çardaklar var. Gayet büyük bir alan. İleride tenis alanı var. Tenis de oynuyoruz. Tenis oynarken vesaire de hani öyle videolarımız duruyordu. Ama özel olarak şimdi büyük ihtimal ona doğru da böyle çekmiş oluruz. Bakalım. Umarım ilerleyen zamanlarda da ya da her hafta nasıl olur? Haftalık olarak da tekrardan görüşürüz.